Anlatmak istediğim ağırlıklı olarak beni izleyenler, film izlemeyi sevenler ama bir yandan da o dördüncü duvarın arkasında kalıp hiç filmin içine giremeyenler. Bu filmlerden yola çıkan oyunları oynarsak işte biz o kahramanın kendisi de olabiliriz. Fazla da bir açıklama yapmaya gerek yok. Bir tarafta fikir var, bir tarafta firar var. Merhabalar. Bu haftaki konumuz film gibi oyunlar. Şimdi aslında ben oyunlar konusunda uzman değilim. Bir sürü genç arkadaş oyunlarla ilgili içerik üretiyor, videolar çekiyor ve onları takip eden bir sürü insan var. Yani ben de buradan nemalanmak için bunu yapmak niyetinde değilim. Benim ilgimi çeken konu aslında sinemanın dördüncü duvarı ve o dördüncü duvarı kırıp nasıl içeri girerizin sorgulaması diyeyim. Ya da daha basit olarak anlatacak olursak şöyle başlayalım. Biz bir filmi seyrediyoruz. Filmi seyrederken önümüzde bir duvar var. O duvardan ileriye gitmiyoruz. O duvarın arkasında olanları seyrediyoruz. Ve bizden istenen o kahramanla özdeşleşmek, o kahraman için endişelenmek, adeta bir olmak, heyecanlanmak, gerilmek ve tatmin duygusunu yaşamak zorunda. Ama kısıtlı bir birlikteliğimiz var o kahramanla. Çünkü biz perdenin öte yanındayız ve önümüzde aşılmaz bir dördüncü duvar var ve onu da kıramayız. Biz bütün filmleri böyle seyrediyoruz. Fakat bir de oyunlar var. Bana göre hayatın kendisi oyun, olumlu ve olumsuz yanlarıyla birlikte hayatın parça parça yanları da oyunlardan müteşekkil. Yine bana göre, ama bu bana göre. Bunu bir kenara koyacak olursak bilgisayar oyunları ya da işte konsol oyunları, bunların hepsine birden video oyunları dersek sinemanın aslında o aşamadığımız noktasında bir adım daha ileri götürdüklerini düşünüyorum ben video oyunlarının. O dördüncü duvarı kırıyoruz ve bir nebze de olsa o kahramanın kendisi olabiliyoruz. Şimdilik bu noktadayız. İleride bilemiyorum. Belki de hologram olacak ya da Star Trek'te, Next Generation'da ya da işte Voyager'da, uzay yolunun birçok farklı serisinde olan o meşhur holodeck'ler ya da işte holo güverteler. Yani basbayağı içinde yer alabileceğimiz bir hologramla var olan bir oyun dünyasının içinde de yer alacağız ileride. O zaman belki de filmin kendisini de yaşayabileceğiz. Ben şimdi size elimden geldiğince hangi filmlerden mülhem hangi oyunlar vardır, hangi filmi izledikten sonra hangi oyunu oynarsanız o duyguyu biraz daha yaşarsınız, o kahramanlarla biraz daha hemhal olursunuz. Onu söylemeye çalışacağım elimden geldiğince diyerek en baştan şuna başlıyorum. Benim çok sevdiğim filmlerden biridir Das Boot.
Bir Alman filmi, umarım doğru telaffuz ederim. Volker Schlöndorff yanılmıyorsam yönetmen, yanılıyorsam da Allah beni bildiği gibi yapsın. Fakat çok başarılı bir İkinci Dünya Savaşı filmidir ve Almanların tarafından bize öykü anlatılır ve çok klostrofobik bir ortamdır. Takdir edersiniz ki bir Alman denizaltısının içinde geçen gerilimli bir süreci anlatır. Gerek müzikleri, gerek sinematografisi, gerek öyküsü çok başarılıdır. Hemen bundan mülhem bir oyuna geçiyorum. İsmi U-Boat. O meşhur Alman denizaltılarının hikayesini anlatıyor. Biz hem bunu simüle ediyoruz, bir Alman denizaltısının simülasyonu içinde var oluyoruz, hem de bu mücadeleyi kendi başımıza sürdürüyoruz. İçinde aynı zamanda rol yapma öğeleri de barındıran bir oyun. Kendi içinde başarılı olduğunu düşünüyorum. Biraz kafamızı yormamız gerekiyor. O klostrofobik ortamda, o mürettebatla mücadele ederken bizi gerçekten gerecek bir oyun. Gelelim film noir'a. Kara film diyebiliriz, dedektif filmleri diyebiliriz ya da polisiye diyebiliriz ama polisiye dediğimiz zaman çok geniş bir çerçeve söz konusu. Ama film noir genellikle karanlıktır, adı üstünde başrolde bir dedektif ya da karanlık bir adam vardır. Yani dedektif derken işte Dashiell Hammett'ın yarattığı, Humphrey Bogart'ın sinemada oynadığı ünlü dedektif Sam Spade vardır trench coat'uyla. Ya da işte Raymond Chandler'ın yarattığı Dedektif Marlowe vardır. Ya da işte yıllar sonra neo-noir diyebileceğimiz Roman Polanski'nin yaratmış olduğu ünlü Chinatown'daki Jack Nicholson'ın canlandırdığı o burnu kesilen dedektif vardır. Genellikle güvenilmez kadınlar, sıra dışı kötü adamlar ve oldukça maço kahramanların olduğu ve fonda sürekli dış sesin yer aldığı filmlerdir bunlar. E bunlardan yola çıkan keyifli oyunlar yapıldı. Bunlardan biri Rockstar'ın yapmış olduğu, biraz eskimiş de olsa L A Noire. E biraz isim olarak benzeşmesi var ama aynı zamanda kara film etkisini de yanında taşır. Aynı zamanda sorgulama sürecini de çok etkileyici bir şekilde sürdürür. Karakterlerin yüz ifadelerine bakarak yalan söyleyip söylemediklerini anlarız. Öte yandan Los Angeles'ın o tekinsiz ortamını da güzel anlatır. Adeta bir yandan da Los Angeles'ın Sırları ya da L A Confidential diye hatırladığımız oldukça başarılı bir, yine bana göre neo-noir olan, yeni bir kara film olan L A Confidential'ı hatırlatan bir atmosferi vardır. Oynamayanlar deneyip oynayabilirler. Bir başka oyun var, daha indie, daha bağımsızlardan. White Night ismi. Ağırlıklı olarak siyah beyaz.
Siyah beyaz etki noir filmlerin vurgusunu derinleştirir. Özellikle bin dokuz yüz kırklarda, ellilerde yapılan filmler olduğu için ağırlıklı siyah beyazdır ama siyah beyaz geçişleri, ışıklandırması bizi özellikle o dışa vurumcu etkiyi çok güzel verir. Bu oyunda da gerçekten o atmosferi alıyoruz. Ama çok da fazla bir şey beklemiyoruz. Estetik kaygılarla bir oyunu sürdürmek isteyenler için idealdir. Bir de şu günlerde Shadows of Doubt diye bir oyunumuz var. O da aslında piksel grafikleriyle gündeme geliyor. Fakat aynı zamanda açık dünyada geçiyor ve yaratılmış bir şehirde dedektifin gizemleri çözme süreçlerini anlatıyor. O dedektif kim? Biziz. Yani biz dördüncü duvarı kırdık, olayların içindeyiz ve yaşıyoruz. Hep bunu düşünmekte fayda var. Ve geldik benim için özel bir filme, Truman Show. Peter Weir'in bence en iyi filmlerinden biri ve tabii ki Truman Show'un Truman'ı Jimmy Carrey muhteşem oynadığını belirtmeliyiz. Ama Truman Show'un olayı nedir? Büyük, dev bir prodüksiyondur ve Truman adlı bebek büyütülür, ergenliğe gelir ve yetişkinliğe gider ve neredeyse evlenecektir. Ve bir kasabada yaşar. O kasabada yaşayanların hepsi oyuncudur ve dev bir prodüksiyon vardır. Ve bir de yönetmen vardır. Yani o aslında tanrıdır. Belki de öyle bir metafor var. Ama konumuz bu değil. Konumuz Truman Show'dan mülhem oyunlar. Bir tane oyun buldum. Daha da araştırsam bulurdum. American Arcadia diye bir oyun var. Yeni çıktı. Hevesle aldım ve şu anda didiklemeye başladım. Bir tarafta bir karakterimiz var. O tıpkı Truman gibi bir prodüksiyonun içinde, fakat Truman kadar şanslı değil, çünkü karakter pek tercih edilmediği için kendisi öldürülecek. Bir de prodüksiyon ekibinde biri var. O da bu karakterimizi kurtarmaya çalışıyor. İkisinin mücadelesini izliyoruz ve ikisi gibi olup, yani kahramanların yerine geçip hikayeyi ilerletiyoruz. Geldik zombi filmlerine. Tabii zombi filmleri deyince çok da fazla zombi filmi yok aslında. Ama şu bir gerçek ki çok fazla zombi oyunu var. Diğer zombi filmlerini es geçelim ama Romero'yu unutmayalım. Onun altmışlı yıllarda yapmış olduğu, altmışların sonunda yapmış olduğu Night of the Living Dead filmiyle başlayan zombi yolculuğu daha sonra Dawn of the Dead, Day of the Dead ve Land of the Dead olarak ilerledi gitti. Neredeyse günümüzdeki zombi oyunlarında var olan bütün temalarını adam kullandı, tüketti, noktaladı. Bunlardan yola çıkarak aklımıza gelenler, örneğin Telltale'in yapmış olduğu Walking Dead serisi. Her ne kadar bir diziden yola çıkarak yapılmışsa da her şeyin başında Romero var. Ya da Dead Island genellikle zombilerle uğraşıyor ama aslında baktığımızda first person pataküte pataküte olarak giden ilginç bir oyundu. Birincisini oynadım. İkincisi de galiba yine first person patır olarak ilerliyor. Bir de Dying Light var ki ikincisi de çıktı. Fakat birincisi bizim için önemli. Çünkü Harran diye bir yerde geçiyor. İçinde Türk karakterler de var. Fakat Harran adeta yıkılmış bir İstanbul gibi ve çok güçlü parkur özellikleri olan bir oyun. Ama buradaki zombilerde Romero'nun ilk döneminde tıkı tıkı giden zombiler de var. Sonrakindeki gibi yanılmıyorsam World War Z olması gerekiyor. Oradaki deliler gibi koşan zombiler de var. Last of Us'ı zaten yanına bonus olarak veriyorum. Hatta daha da zorlarsak Days Gone'ı da ekleyebiliriz. Motosikletli adamın zombilerle imtihanı diye. Gördüğünüz üzere zombiler üzerine yapılmış bir sürü oyun var. Bütün o oyunlar adeta Romero'nun bu filmlerinden yola çıkıp kendini geliştirmiş. Daha ne kadar çok zombi oyunu yapılır bilemiyorum. Ama sevenleri var ki yapılıyor. Madem sevenleri oynuyor, biraz da Romero'nun filmlerini de izlesinler. Oradan da belki güzel bir nostalji çıkarabilirler. Ve geldik Alien'a. Şimdi Alien dediğimiz zaman tabii bir seri. Önce Alien var. Ridley Scott yaptı. Sonra Aliens var. James Cameron yaptı. Daha sonra Alien üç var. David Fincher yaptı. Sonra Alien Resurrection var. Onu da Jean-Pierre Jeunet yaptı. Ve sonra seri devam etti alakasız isimlerle. Alien Koca Yusuf'a karşı, Alien Batman'in oğluna karşı, Alien dünyayı kurtaran adama karşı gibi devam ettikçe vasatlaştı. Ama ilk dört film gerçekten kendi içinde bir bütünlük sağlayan keyifli filmlerdi. Tabii buna bir de Ridley Scott'ın Prometheus ve Alien Covenant'ını da eklemek gerekir. Ama meselemiz bu değil. Meselemiz Alien. Alien'dan mülhem hangi oyun? Dediğim gibi bir sürü tırışık oyunda çıktı Alien'la ilgili ama en iyisi ilk Alien'ın dünyasından yola çıkaran Alien Isolation'dı. Alien Isolation, Alien'da biliyorsunuz Ripley diye bir karakter vardı. Sigourney Weaver'ın canlandırdığı. Alien Isolation'da ise onun kızı Amanda Ripley var ve onu oynuyoruz. Yani adeta aslında Ripley'in kendisini oynuyoruz. Tıpkı onun yaşadığı gerilimleri yaşıyoruz, o tedirginlikleri yaşıyoruz. Adeta save noktasını bulup da yetişmek için böyle canımızı dişimize takıyoruz ve gerçekten geriliyoruz, tedirgin oluyoruz. Kısacası dördüncü duvarı arkasına geçip adeta Ripley'in kendisi oluyoruz. Kimseye tavsiye etmiyorum, kendime tavsiye etmedim çünkü. Denedim, ödüm koptu, bıraktım ama gerçek bir deneyimdir. Ve geliyorum Jurassic Park'a. Çok başarılı bir bestseller'dan yola çıkarak Spielberg'in başarılı bir bilim kurgu aksiyon Filmi olarak yarattığı bu film gerçekten birçok ilki içinde barındırıyor. Bunlardan biri evet dinozorlar. Ama ikincisi aslında bu filmle C G I dediğimiz o kapı bir açıldı, kapanmak üzere açıldı bu kapı. Bir gün Spielberg kuklacılara kukla yaptırmaya çalışırken, çünkü gerçekten kuklacılara dinozor kuklası yaptırmaya çalışırken bilgisayarda uğraşan iki gencin yarattıklarına şahit olur. Bunun daha iyisini yapabilir misiniz diye sorar. Onlar da neden olmasın derler ve her şey öyle başlar. Tarihin de öncesinde var olan dinozorlar bilgisayarda yeniden yaratılırlar. Ama tabii o zamanlar çok kısa, çok kısa bizi illüzyona sokabilecek derecede kısa sinematografik yöntemlerle var edilmiş dinozorlar bizi o dönemde ne kadar etkilerlerse etkilesinler, şimdi artık baştan sona C G I ile dolu filmler etkileyemiyorlar. Acaba neden? Deyip fikri firar etmeden konumuza geri dönelim. Peki Jurassic Park'tan mülhem bir oyun var mı? Tabii ki var. Peki Jurassic Park'taki kahramanlar gibi biz de oyun içinde yaşayabilecek miyiz? Eh, neden derseniz, çünkü şöyle diyeyim, bir aksiyon oyunu değil, first person değil, ağırlıklı olarak strateji üzerine, simülasyon üzerine kurulmuş bir oyun. Ama aynı zamanda kahramanların da kimi zaman yerine geçip helikopterlerle dinozorları yakalıyoruz, yerlerine koyuyoruz, onları koy- koruyoruz ve parkımızı geliştirmeye çalışıyoruz. Bir challenge yaşıyoruz. Böyle bir oyun. Jurassic World Evolution bir ve iki. ikinin birden, birin ikiden çok büyük bir farkı yok ama bunlar da keyifli oyunlar sayılır. Gelelim İkinci Dünya Savaşı'na. İkinci Dünya Savaşı'nda aslında efsane filmlerden biri var. Saving Private Ryan. Er Ryan'ı kurtarmak benim için önemlidir. Sinemada seyrettiğimde bacağıma kramp girmişti gerildiğim için. Neden kramp girdiğini de hala da çözemiyorum. Yani normalde bir sürü abuk sabuk filmlerde çok daha sert sahnelerde hiç öyle gerilmemişimdir. Bu da Spielberg'in illüzyon yeteneği diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Ama en azından bu filmde özellikle Omaha Beach girişi çok etkileyicidir. Yani Normandiya çıkartmasının o ilk sahnesi, o Omaha plajına askerlerin çıkış yapması ve orada bir can pazarının yaşanması çok etkileyicidir. Ve hatta daha sonra da Normandiya'da ilerlemeleri. Bütün bu detaylar özellikle Medal of Honor diye iki binlerin başlarında var olan bir first person shooter oyununda vardı. Daha sonra Call of Duty'de gördük bunu. Yine aynı atmosferi adeta biz Omaha plajına çıkartma yapan sıradan askerlerden biriydik.
Yani o olmuştuk. Yine buna benzer Company of Heroes adlı, hatta biri, ikisi, üçü olan bir real time strateji oyunu vardır ki bu oyunda da özellikle bu atmosferi görebiliriz. Ama burada ölen askerlere üzülebiliriz ama o asker, o kahraman olma özelliğimizi pek taşıyamayız. O yüzden genellikle first person shooter tarzı, birinci şahıs özelliği olan oyunlarda ya da aksiyon oyunlarında o duyguyu daha çok yaşayabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi İkinci Dünya Savaşı'nı bir kenara koyduk. Bir de post apokaliptik dünyada geçen filmlere göz gezdirelim. Bir sürü film var. Özellikle günümüzde çok daha yoğun filmler var. Ama en önemlisi yetmişlerin sonu seksenlerin başında bir seri var ki neredeyse damgasını vurdu. Hatta çok yakın zamanda yönetmeni George Miller çok başarılı bir finalde yaptı. Hatta devamını da getiriyor. Nedir bu? Road Warrior, Mad Max. Mel Gibson'ın oynadığı. Sonra ikincisi çekildi. Sonra Tina Turner desteklisi üçüncüsü çekildi. Son Mad Max'te benim çok ama çok beğendiğim filmlerden biriydi. Ama olaylar şudur. Dünya atomik bir felaket sonucu yaşanmaz bir hale gelmiştir ve insanlar farklı farklı komüniteler oluşturmuştur. Artık gücü gücüne yetenedir falandır filandır. Bunun üzerine işin devamı gelir. Laf lafı açar ve olaylar gelişir. İşte buradan yola çıkarak eğer Mad Max olmak istiyorsak mesela Chosen One olabiliriz. Kimdir Chosen One? Yine nükleer bir felaket sonrasında vaultlara saklanmış insanların yıllar geçtikten sonra tekrar yeryüzüne çıkmaları ve değişen dünya içinde hayatta kalma çabalarını anlatan bir dünya, bir oyundan bahsediyoruz. Nedir bu oyun? Fallout. Fallout, Mad Max'in yandan yemişidir diyebiliriz. Biraz benzer, biraz benzemez ama kıyamet sonrası dünyayı hem karanlık hem de mizahi bir dille anlatır. Birincisinden sonuncusuna kadar bana sorsanız çok keyiflidir. Ha bir de Wasteland vardır ki o da aslında neredeyse yine Mad Max'i andıran bir oyundur. Hatta Mad Max'in son çekilen filmi de galiba George Miller'ın tanıtımından görmüştüm. Mad Max Wasteland olarak tanıtılıyor. Bu benzerlik nasıl bir benzerliktir acaba diyorum. İkinci Dünya Savaşı'ndan post apokaliptik bir dünyaya geçtik. Bu dünyamızdan biraz geriye gidiyoruz. İleri kapitalizm dönemine gidiyoruz. Yani artık kapitalizm o kadar gelişmiş, o kadar kozmopolit olmuş, o kadar ilerlemiş ve insanlık ilerlemiş gibi görünürken aslında ne kadar gerilemiş gibi bir şehirleşme içinde yaşıyor ki karşımıza Blade Runner çıkıyor. Yani Philip K. Dick'in, doğru söyleyeceğim umarım bu sefer, Androidler Elektrikli Koyun Düşleyebilirler mi adlı uzun öyküsünden Ridley Scott'ın uyarladığı Blade Runner, Bıçak Sırtı. Olaylar garip bir dünyada geçiyor. Herkese tavsiye ederim. Bilhassa izleyin. Ha buradan yola çıkarak Blade Runner'ın kahramanı Deckard ya ya da Harrison Ford'un canlandırdığı Deckard. Yani Harrison Ford olmak istiyorsanız ya da ona benzer bir adam olmak istiyorsanız mesela Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi oynamanızı tavsiye ederim. Gerçekten Night City diye bir şehre giriyoruz. Tam bir cyberpunk atmosferi ve içine giriyoruz ve bir takım maceralar yaşıyoruz. Öyle maceralar ki içinde Keanu Reeves'le karşılaşıyoruz. Hatta daha da ileri gidiyoruz. İdris Elba ile bile karşılaşabiliyoruz. Hadi bunu bir kenara koyalım. Bir de Deus Ex diye bir oyun var. Bir seri. Orada da aslında buna benzer bir dünya anlatılıyor. Burada ise çeşitli vücuda yapılan eklemlerle bizim zamanımızdan kalan altı milyon dolarlık adam adlı, bu dolarlık demesine çok bayılıyorum. Dolar demeye bayılıyorum. Dolar değil. Böyle bir biyonik adam yaratılıyor ve ya da insanlar yaratılıyor ve bu biyonik insanlarla bir takım maceralara girişiyoruz. Dünya yakın bir gelecek ama öyle bir yakın gelecek ki bize oldukça uzak duruyor. Geldik Godfather'a. İşte burada hepimiz biliyoruz ki Baba bir, Baba iki ve Baba üç bütünlüğü olan güzel bir üçlemedir. üç biraz yandan yemiştir ama Baba bir ve Baba iki muhteşemdir. Hepiniz biliyorsunuz Internet Movie Database'de ikincilikte duruyor. İnşallah birinci olur bir gün ama hiç zannetmiyorum. Shawshank Redemption'ı zirveden düşürmek o kadar kolay değil. Ama Godfather çok önemli. Sadece şunu söyleyeyim, size reddedemeyeceğiniz bir teklifim var. Mafia serisi. Mafia bir, Mafia iki ve Mafia üç. Aslında Godfather'ın yandan yemişi olarak video oyunlarında deneyimlenmesi gereken bir seridir. Üçüncüyü deneyimlemedim. Üçüncü hakkında kötü kötü şeyler söylediler ama Mafia bir gerçekten o duyguyu verir. Özellikle şehri, şehirde dolaşmayı ve gerçekten o dönemin içinde geçen bir mafya hikayesini gayet güzel anlatır ve gerçekten Michael Corleone olmasak bile onun yanında yükselen bir karakteri canlandırabiliriz. Üstelik de iyi araba süreriz. Tabii bunun yanı sıra simülasyon ya da strateji olabilecek bir takım oyunlar var. Orada tam biz olamıyoruz ama biraz tanrı şeklinde City of Gangsters, Empire of Sin ya da ne bileyim başka ne vardı? Bir zamanlar Omerta vardı vesaire vesaire. Ama Mafya en iyisidir. Başka da bir şey demiyorum. Bu arada tarihte gidip geliyoruz, gidip geliyoruz. Bu sefer tarihten önceki zamanlara, yani büyük tufandan önceki zamanlara geçelim. Ne zamanlar onlar? Hiborya çağı.
Ve Arnold Schwarzenegger. Kimden bahsettiğimi gayet iyi biliyorsunuz. Barbar Conan ve Barbar Conan'ın meşhur Schwarzenegger'in canlandırdığı meşhur sahne. Çarmıha gerilmiş ve çivi çakılmış, çöle terk edilmiş. Aman ya Rabbim. O sahneyi hatırlıyorsanız başka bir şey bilmeniz gerekmiyor. O sahne adeta başka bir oyunun başlangıç sahnesi olarak başlıyor. İsmi de Conan Exile. Evet, biz de oyunun başında çarmıha gerilmiş bir şekilde başlıyoruz. Ve sonra Conan'ın kendisi geliyor, bizi kurtarıyor ve biz de Hyborya'da ayakta kalmaya çalışıyoruz. Bu sıralamada bir de bonus ekleyeyim istiyorum. Bu bonus da Frame denilen bir oyun. Biz çeşitli kareler görüyoruz ve bu kareler karma karışık. Ve kahramanımız bir kareden başlıyor. Atmosfer tam bir kara film atmosferi aslında. Çünkü karakterimizin fötr şapkası var, pardesüsü var, yüzü net görünmüyor, hoş bir atmosfer var, adeta kırklardan çıkmış bir müzik var ve birilerinden kaçıyor. Biz bir çizgi romanın kareleriyle oynayarak kahramanımızı kurtarmaya çalışıyoruz. Evet, biz tam Tanrı gözüyle ve Tanrı'nın elleriyle bunu yapıyoruz. Kahramanın kendisi olmuyoruz. Ama olsun. Bunu da bonus olarak ekliyorum. Evet, benim sıralayacağım filmlerden mülhem oyunlar bunlardır. Bunları da filmlerden mülhem oyunlar diye anlatmadım. Anlatmak istediğim ağırlıklı olarak beni izleyenler, film izlemeyi sevenler, e, bu konuda ilgisi olanlar. Ama bir yandan da o dördüncü duvarın arkasında kalıp hiç filmin içine giremeyenler. Yani Woody Allen'ın bir filmi vardır. Kahire'nin Mor Gülü diye. Kahire'nin Mor Gülü'nde bir gün karakterlerden biri dışarı çıkar. Sonra dışarıdaki karakterimiz perdenin ilerisine geçer ve hikayenin içine dalar. Böylece filmin içinde oynayabilir. Çok hoş bir hayal ama biz bunu asla gerçekleştiremeyiz. Oysa bu filmlerden yola çıkan oyunları oynarsak işte biz o kahramanın kendisi de olabiliriz. Darısı uzay yolundaki holodeck, holo güvertenin artık. İleride belki ömrümüz yeterse, benim yeteceğini zannetmiyorum ama gençlerin yeter ya da gençlerin çocuklarının erişilmez bir dünyada büyük maceralar yaşayabiliriz. Kimisinde Süpermen oluruz, kimisinde Raymond Chandler'ın yarattığı Dedektif Marlowe oluruz. Kimisinde Spartaküs, kimisinde Sezar oluruz. Neden olmasın?